Evet arkadaşlar, bugün bilinçsiz su tesisatçıları tarafından duvara sıfır arkadan çıkışlı klozete göre yanlış açılan, yanlış konulan boruların klozetin yerine oturmaması sorunu problemini çözeceğiz. Görüyorsunuz yirmi yedi santimde. Normalde bu duvarda sıfır bile olsa bu delik arkadan çıkışlı bir klozet için e, herhangi bir kada yardımıyla, şu gördüğünüz kada çeşitleri, bu kadalardan birinin yardımıyla biz bunu bu duvara sıfır klozetimize oturtabilirdik. Görüyorsunuz klozetimizin girişi arkadan çıkışlı. Ama bunlar sıkışıyor duvarda. Klozet duvara sıfır ama duvara sıfır olarak kullanamıyorsun. Bir beş santim duvardan uzak kalıyor. Biz bugün bu sorunun çözümüyle ilgili e, uğraşacağız. Bunun için ne aldık? Bunun için S kada aldık. S kada biliyorsunuz normal kadalara göre üç dört santim geriye alıyor deliği. Sonra bir tane yine yüzlük aldık. Çünkü bizim bu kadanın belki daha genişleri de var da biz bunu bulduk. Şu boruyu önce yerleştireceğiz. Sıkışması için önce conta takacağız. Sonra bunu keseceğiz kadanın hizasında. Ondan sonra S kadamızı bağlayacağız. Etrafını silikonlayıp sonra aparat yardımıyla da duvara sabitleyeceğiz. O aşamaları da hep birlikte çekeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle bir aparat yaptırdık. Normal şartlarda bu aparatın aynısı su tesisatçılarda var. Biz, bizim tesisatçımız bize boruyu aparatsız verdi. Biz de gidip bunu hırdavatçıda yaptırdık. Kendimiz yaptık. Bunu şu şekilde duvara montalayacağız. İki pul yardımıyla da şu şekilde tutturacağız. Pulları açalım, pulları. Hı. Açalım, açalım, açalım. Evet, bu şekilde sıkalım. Şu şekilde duvara matkapla çakacağız. Ondan sonra şu klozete bağlayacağız. Bu yerinden kıpırdamayacağı için klozeti ittiğimiz zaman otomatik içine geçmiş olacak. Şunu duvara matkaplayacağız. Matkaplamak suretiyle sabitleyeceğiz. İçeriye de bir tane ek parça koydum. Bunun yanına da conta koydum. Görüyorsunuz hani bu ince olduğu için boşluk, fazla boşluk olmasın diye. Bu şekilde bir yöntem denedik. Şu klozetin arkadan girişli duvara sıfır klozeti bu şekilde montaj yapacağız. Görüyorsunuz öncesinden diğer kadaları getirdik. Onlar da olmadı. Bunun bu işlemin sebebi gider borusunun yanlış yerde açılması. Şimdi duvara ne kadar yakın olsa sorun olmazdı ama bu nokta bize sorun oluşturdu. Şimdi bunun montajını yapacağız. Matkapla duvarı deleceğiz. Ve sonra klozetimizi yerine oturtacağız.
Evet arkadaşlar, vidalamamızı matkabımızla deldik, sonra vidaladık. Burada darbeli matkapla deldik. Fayans çatlamasın diye önce darbeden çıkarttık, sonra darbeli de deldik. Çok şükür fayans kırılmadı. Bu şekilde takacağız. Sonra üstüne oturtacağız. Bunu biraz daha yükseltelim. Fatih yeterli. Yeterli. Evet. Evet, buraya hızlı yapıştırıcı döktük. Vida üstten atmasın diye. Sonra da hemen spreyle, soğuk spreyle kuruttuk. Evet, taş gibi oldu maşallah. Oo, bu artık daha da atmaz yani buradan. Hiçbir şekilde. Evet. Bu işlem de e, önem arz ediyor. Çünkü klozeti ilk taktığımızda baskıyla bu üstten atabilirdi. Bunun önüne geçmek için burayı hızlı yapıştırıcıyla doldurduk. Güzel oldu, güzel. Evet arkadaşlar, su borularımızı da bağladık. E, görüyorsunuz işçilik hatalarını görüyorsunuz, fayansçının hatalarını. Eşit yapmamış yani, sözde su gideri vermiş. Bu sefer klozet hizası önden yukarıda kalıyor. Şimdi biz bunu destekleyip altını dolgulama, dolgulama yapabiliriz. Ekstra olarak da yere de koyabiliriz, biraz duvardan hani daha uzak dursun. O şekilde yapabiliriz. Bu tercih sizin. Biz buna su da döktük. Kaçırma falan hiçbir şey yok. Gayet güzel olmuş. Suyu açalım bakalım. Bir su dolsun klozete. Bunu biraz daha sıkalım. Çok sıkmayalım. Bunun belli bir torkta sıkalım. Çok fazla sıkarsak plastik, karşılığı plastik olduğu için kırılabilir. Evet, üç ustanın yapamadığı klozeti kendime iş yaptım. İnternetten araştırdım. Es dirseğimi buldum ve ben yaptım. Görüyorsunuz. Memlekette ustayım diye geziyorlar bir de.